Aatrox orada rakiplerin ekmeğine yağ sürdü. Yatabilmirem. Tamam artık ee, LOL oynayalım artık ha, ne diyorsun Olgu abi? Olgu abi ne diyorsun? Ha, zamanı geldi mi Olgu Bey? Bana Ferit'in resmi lazım ki map'i kapatalım ha beyler. LOL oynayayım, LOL LOL beyler. LOL'üm geldi benim. Birazcık LOL oynamak istiyorum. <laughs> Yine YouTube'a da video kalmadı biliyor musun? <laughs> Abi B B L'in LoL e-spor takım açması, oyuncuları da sizin bulmanız yok mu? Vallahi öyle bir şey yaparlarsa ben o takımın genel koordinatörü olurum. S ve J X D otuz bir. <laughs> Babacım dayı. Brrrr. Babacım neler yazabileceğimi bilmiyorum ama insanların sıkıntılı zamanlarında bile onları güldürebiliyorsun. Bunun için sana minnettarım. Uğur abimize ve kıymetli çitimize mutlu huzurlu bir yıl dilerim. Aldığım güzel bir yeni yıl mesajlarından biriydi kardeşim. Eğer ki ben sizi e, boktan anlar yaşadığınızda yanınızda bir nebze olabildiysem ve sizlerin yüzünde ufacık şöyle şöyle bir şey bırakabildiysem ne mutlu bana kardeşim benim. Allah razı olsun. Ya ya ya. Buraya benim bir tenesit almam lazım, sıkıntı. Baba efendim baba. Oh be artık şey. Şimdi ben bir telefondan kendi yayınımı bir izleyeyim. Bak şimdi altta batınca fişek beyler. Bu ne lan, bir altta battım hala gelmedi. Sıkıntı olmaması lazım beyler, değil mi? Ya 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 ya. Tamam. <laughs> Bir altta battım, ekran gelmedi şimdi. Helal. Oğlum ne kadar geriden geliyor lan yayın. Güzel ya, yayın güzel gözüküyor. Tamam hadi döndük oyuna beyler. Şu oyunun sesini aç. Oğlum ben oyunun sesini de çok kısmışım ha. O şey sesi nasıl? Yo, oyunun sesi iyiymiş. Fiddle Jungle. Bu level'ları bence Poppy kazanır beyler ya. Yani Q'larını tabi dodge'larsam ben kazanırım da. Bir de birkaç gündür de oynamıyorum ya. Valorant Valorant oynadık. Bir oyun bir tuhaf gelmedi değil ya.
Oğlum ben var ya bir ara çok Volcano oynuyordum ya.
Ha.
LoL'de yürüyemiyordum. Volcano tuşlarından
Kanka çok farklı oyunlar ya. W abi nasıl kaçtı o W? Ananı avradını s**eyim. Oğlum o W nasıl kaçar ya? O W kaçmasa var ya. Abi o W nasıl kaçar be? Şarkı sesi nasıl? Yalnız bu adam beni, bu herif beni s**iyor şu an. Biraz chillemem lazım. Kesecek evet beni. Şu an bir E Q'ya ölürüm beyler. <laughs> Skarner hadi abisi. My flow is the future computer. Ben mi geri çıkayım ya? N T ya, N T beyler. Yapacak bir şey yok. Tamam chilliyoruz beyler.
Güzel. Tamam. Temiz. Bu güzel oldu. Skarner biraz beni rahatlattı şimdi beyler. Flash'ını da aldık adamı. Şimdi benim burayı pushlamamın pek bir mantığı yok. Burada benim hafif hafif chilllemem lazım beyler. Mini chilliyoruz, mini ufak ufak. Abi ora vardı muhtemelen ki Skarner herif ayık oynuyor yani.
Fiddle bot side'da.
Tamam kanka. İşte minyona geldiği zaman deneyebilirim beyler. Tamam. Çıktım tekrar geri. Yavaş oynuyorum beyler. W'm geldiğinde sadece dead trade bakmak istiyorum. Bir de adamın pasifini yememem lazım şu an. Gene chill'e devam ediyorum. Perma chill.
Bot lane ağır stomp oldu ya. Yok ettik.
Helal oğlum. Fiddle orada mı?
Hmm.
Tamam. Aslında bu wave'de var ya, şu adama dive atabiliriz ha. Bu wave'de şu adama dive atmak lazım ya. Belki ben bir solo dive bakabilirim. Bakalım. Bir daha deneyebilirim.
Mid lane'imiz vurdurdu.
Tamam. Temiz.
Helal. Leon lane'de
Bilerek bilerek böyle birazcık hafif kendimi duvara verdim. Bir tane de plate alırsam muazzam benim için beyler. Gelen wave'i de alacağım. Fiddle'a ölebilirim ama deneyeceğim. Güzel güzel. Tamam baba kaçar. Güzel. Ben bayağı güçlü olacağım. Aha aha brra aha brra aha. Aynen öyle Kati. Aynen öyle. Babacım yargılıyoruz ya. Yargılamak bizim şeyimiz ya. Ay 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 brra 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 brra. Brra. Adamla hala Bramble Vest yok. Ben şu an bu adama karşı aynen şu model beyler. Gördüğünüz gibi. Gem gene bu wave'i bu adama vermeyeceğim beyler. Q'm gelirse denerim belki.
yok ettik oyunu.
Helal oğlum Isaac. I G kayısa mı bakayım? Aynen.
Aynen.
Helal oğlum ha. Ben, beyler muhtemelen ben şu an ölmeye gidiyorum ya. Adamın potu yok, bakıyorum. Bak adam hızıma yetişemedi, gördün mü?
Oy.
V V S Special Stay high Tot. Adam hızıma yetişemedi. Ay Jovet ha. Jovet ay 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 ay. Oğlum aatrox oynamayı özlüyorum ya. Sana da arada denk geleyim mi böyle kanka?
Kanka benim Arda böyle Lucian Ezreal'da geliyor da Aatrox'ta gelmez.
Yalnız F P S nasıl düşüyor? Tek P C yayın yapıyorum ya. Fiddle mı burada ya? Bunu hayırdır sana aynen.
Ah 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 ah. R olsa şöyle basıp wow diye saldırsam ya. O üçüncü Q'yu şöyle ikisini aynı anda değdirip böyle wow yapıp bir de şöyle ikiyi koysaydım işte o zaman adamları taklaya getirirdik. Abi inanılmaz ya, ikinci ay aatrox değil aatrox misali. Merry Christmas babacım. Merry Christmas babacım.
Noel bitti lan, ne alaka? <laughs>
Babacım Merry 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 Christmas'lar ya. Sizin orada Noel devam ediyor mu Isaac?
Yok.
Bitti mi sizin orada da Noel şeyleri?
Noel biter ki oğlum direkt. Yılbaşı ayrı, Noel ayrı.
Noel ne oluyor?
Noel Hazreti İsa'nın doğumunu sonra değiştirerek böyle işte Noel Baba vesaireler yaparak yirmi dört yirmi beş Aralık yani.
Ha. Bak tecrübe Q E'sini gördünüz mü beyler? Ha bu adam Bramble Vest'i çekmiş ama beyler şimdi. Biz de bunu bir Bramble Vest yapacağız, rahat olun. Bence Fiddle yine bana gelecek gibi beyler. Onu siz de fark ediyor musunuz? Aa Leona burada kanka. W'm adamı geri çekebilsin. Öldüm ben. Tak kameraya bak, hafif bir bak. Böyle şey tak. Hani şöyle bir yumruk gider beyler. N T ya yine bence de bence, bence de N T'ydi.
Oğlum niye? <laughs> O tipini.
Ee, yakalayacağım ya ben onu. Çocuğusun Fiddle.
N T Cardo.
N T N T. N T. Fiddle gelmese öldürmüştüm adamı beyler. <laughs> N T N T N T N T N T. Bu adam ölmez. Helal oğlum. Yatın bakayım aşağı. Buradan plate'imi de var babacığım. Ver baba. Helal baba. <laughs> Önemiş nah önemiş ya ya. Yat ulan yat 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 yat. Yatın oğlum. Baba Babatrox deriz beyler buna. Neymiş Isaac?
Babatrox.
Babatrox beyler neymiş? Babatrox. Babatrox, Babatrox. Aynen öyle babacığım. <laughs> Oğlum otolonu geliyorum otolona. Ya da enayi golemini gördüm mü dayanamıyorum ya babacığım. Sende de var mı o enayi golemi kanka?
Enayi golemi ne oluyor oğlum?
Kanka enayi golemini gördüm mü kesmeden duramıyorum ya.
O top laner'ların olmazsa olmazı değil mi zaten?
Top laner'ın olmazsa olmazı ya. Enayi golemi deriz kanka.
Oo, güzel midde intliyor.
Onlar ölsün ölsün. Onlar hak etti o çakallar ama. aatrox cehennem prangasıyla orada Fiddle'ın ya sürdü. <laughs> Mista ödemiş da ödemiş ya ya. aatrox orada rakiplerin ekmeğine yağ sürdü. <laughs> Abi iki bin on dokuza ne yaparak girecek? Kardeşim sevdiğim arkadaşlarımızla her sene olduğumuz gibi evde oturup birkaç duble bir şeyler içerek
Duble ama. <laughs>
birkaç duble bir şeyler içerek kutlayacağız yani, ne yapalım? Benim için bundan güzel ya oğlum, deli her gün yılbaşı. Siz ne yılbaşıymış ya? Benim gibi deliye her gün yılbaşı. Sen neyin tribindesin ya? Deliye her gün bayram. Aynen öyle kardeşim. Olgu yalan mı kardeşim? Abi. <laughs>
Olgu. Abi.
<laughs> Olgu yalan mı kardeşim abi? Olgu bu git dozajlar yalnız artıyor, farkında mısın onun? İlk Olgu abiydi. Zaman geçtikçe Olgu abi oldu. Şimdi Olgu kardeşim abi. Beyler Kelgo abinizden doğru konuşun ha. Aa Ozi senin şeyi geldi.
Devam mı?
Olgu'ya doğru gidişat var. <laughs> Kalbim ağrıdı gülerken. Olgu ne yapıyorsun kardeşim? Abi. Şş, Leona senin. <laughs> Olgu abi bir ayrı seviyorum ya. Olgu abi yeni planla yeni. Oğlum ne oluyor?
Oy, Fiddle var ya, efsane ulti attı. İçimde gezdirdi benim.
Aha şş, babacığım.
Tamam, hepsi yattı aşağı. Hepsi yattı.
Hadi. Nivida brok ya.
Ay.
Sen de sen de.
Beyni umut verip beyni umut verip
Vayne'e umut verip kanını içtim. Kanını kanka. Vayne'in kanını içtim. Ey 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 ya. Kayn kayn. Halbın zakım ya. Stay high. Bitmeyecek değil mi oyun? Ben base'i koyarım burada. Okumadığım donate'ler varsa beyler ee, şu oyun bittikten sonra daha derinlerine ineceğim o donate'lerin, rahat olun. Vuaa!
yakala o beyni. Bir olsunu.
Of, Fiddle ultiyi çalınca da Sylas da hiç çekilmez ya.
Helal.
Olgu abi Merry Christmas'ta ne içiyoruz ya? Olgu'ya doğru bir gidişat var ha Olgu abi. <laughs> G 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 G.